Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda köy incelemeleri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada bir önceki bölümde facecam'den dolayı önerilmediği için e, yani bir tık az yorum geldi. Onun için direkt programa e, videonun linkini yapıştırmayacağım. Sırayla herkesi incelemeye çalışacağım. Herkesi değil de işte sırayla böyle yedi sekiz kişi seçeceğim. Seçmeyeceğim, rastgele alacağım. E, onları inceleyeceğim yani. Bu video umarım tutar, yani facecam açmadık, bir zahmet önerilsin. Bu videoda doksan like geldiğinde gene üç günde bir atmaya devam ediyoruz köy incelemelerini. Bu arada şöyle bir rekor daha denemesi yapmak istiyorum. yirmi dört saat içinde yetmiş like gelirse iki gün sonra köy incelemeleri atacağım. Yani yirmi dört saat içinde eğer yetmiş like atarsanız iki gün sonra bir daha köy incelemeleri atacağım. Onu da sizlere söyleyeyim. Hadi bir deneme yapmış olalım. Belki atarsınız. Eğer yirmi dört saat içinde gelmezse üç gün içinde doksan like atarsanız üç gün sonra atacağım. Yani her zamanki gibi. Her neyse, çok fazla boş yapmayalım. Bu arada videoya geçmeden birkaç duyuru yapmak istiyorum. Eğer kanalımıza gelmek isterseniz Experience adında bir klanımız var. Bayağı da sağlam. Liglere de bu arada köy binası on iki on üç üzeri arkadaşlarımızı alıyoruz. on iki almıyorum da on üç ve üzeriyseniz lig için gelebilirsiniz. Eğer kalıcı olacaksanız da gelebilirsiniz. Bayağı aktif. Sezon yenilendiği için bağışlarımız sıfırlandı ama yine hızlı bir şekilde atmaya başladık. Onun haricinde eğer hali, hali hazırda altın bilet alıyorsanız açıklamalar kısmındaki kaysupin nokta com canım sponsorumuzdan gidip referans linkimde alışveriş yaparsanız e, altmış yetmiş T L ucuza satılıyor bu arada, onu da sizlere söyleyeyim, gayet güvenilirdir. Ben de oradan alıyorum zaten. Bayağı da bir takipçim almıştı. Her neyse, altın bilet alacaksınız da kaysupin nokta com'u ziyaret edebilirsiniz dediğimize göre de artık videomuza geçelim. Bu arada bir e, takipçimiz süper teşekkürle şey atmış bize. E, etiketini atmış. Ben onu görmemiştim bir önceki bölümde. Onun için şimdi en başta o arkadaşımızı incelemek istiyorum. E, Mustafa Yaman diye bir hesabı varmış. iki yüz altmış seviye. E, Efsane Ligi'nde bu arada beş yüz onda kupası varmış. Gayet güzel yani. Sezonda yeni yenilendi. Gayet güzel kasıyormuş. Kazanan savaş yıldızı mükemmel abi. üç bin dört yüz otuz yedi bayağı iyi. Siirtliler elli altı klanındaymış. Böyle bir klanı var. Her neyse, profiline bakalım da abi sen zaten max'sın. Yani tavsiye biz ver. Ne diyebilirim? <laughs> Şuradaki e, mancını basmamışsın, onun için oyunu siliyorsun. <laughs> Tabii ki de şaka. Yani max diyecek bir şey yok. O kadar süper teşekkür atmış. Tavsiye vermek isterdim de verecek tavsiye de yok. Adam max sanmış. Hero kostümleri de gayet güzel. Düzeni de güzelmiş. Kupa bir düzeni var. Kupada bir mi yazıyor, bana mı öyle geldi? Aynen, kupanın ortasına böyle boşluklarla bir yazmış. Çok güzel de bir düzeni varmış. Yani max artı max bir köy. Köy binası on yediyi bekle. on yedi gelene kadar işte bütün çekişleri, kitapları biriktir. Kupa kas yani, diyecek bir şeyimiz yok. Tavsiye veremiyoruz max olduğu için. Her neyse, şöyle bir yan köyüne bakalım. Yan köyüne bakacak olursak burası da ana hesabı gibi max. Yani ana köy gibi max, duvarlarına kadar basmış. Gayet güzel, eline emeğine sağlık diyelim. Helikopteri, hatta savaş makinesini bile basmış abi.
Yani cidden çok iyi. Profili max sapsarı yanıyor. Cidden bayağı iyi. Burası da eline sağlık diyelim. Gayet güzel bir köyü var. Evet, online bir S T ile devam ediyoruz. Ee, Kadir isimli hesap varmış. iki yüz yirmi yedi seviye, gayet güzel. Köy binası on altı bir arkadaşımız. Bu arkadaş sanki köy binası on beşten on altıya yeni geçmiş gibi gözüküyor. E, bu arada e, namı der F G otuz beş, yani Enes abinin klanı da gayet güzel. Onları klanı da seviyorum ya. Baksanıza bayağı bir köy binası on altı toplamışlar. Gayet güzel klanları var yani. Buradan da Enes abimize abone olmayanlar da F G otuz beş yazaraktan aratabilirsiniz. Onun da buradan, e, selam yollamış olalım. Her neyse, bin yedi yüz seksen dokuz klan savaş yıldızı gayet güzel. Onun haricinde tüm zamanların en iyisi beş bin dört yüz on sekiz kupaya kadar çıkmış. Tamamdır, oralara bakmaya gerek yok. Profilde düşük asker olaraktan ejder binciyi basın. Yani kullandıklarına öncelik vermişsin. Ama kullanmadıklarını da yine bas. Zaten direkt köy binası on altı olmuşsun. Hepsini teker teker maxlarsın diye düşünüyorum. Önceliğin orman binci olsun. Bedavadan işte spam ataraktan üçlüklerini alırsın abicim. Onu söyleyebilirim. Büyülerin de gayet güzel ama görünmezlik ve klon büyüsü çok düşük kalmış. Onları basarsan senin için güzel olabilir. Onun haricinde yeni gelen öfkeli jeli açmamışsın da, yani o jel hayvanı açmasan da olur. Pek de bir işe yarar yok. Pek de bir işe yaramıyor ve kullanmıyorlar da, yani çoğu kişi kullanmıyor. Ekipmanların yanlış bu arada. Sana şöyle bir ekipman önereyim. Gerçi abi sen bir tık hayvanlarda yanlış yapmışsın. İşte köpektir, lassidir, öküzdür, onları basmışsın. Onları çok saçma yapmışsın. Senin basman gereken dört tane beş tane hayvan var. Onlar ne? Sana şimdi söylüyorum. Unicorn, buzul morsu, kazıcı ve anka kuşu ve tilki. Yani şu dört tanesini bassan yeterli. Unicorn, kazıcı, anka kuşu ve tilki. Tilkiyi şampiyona, anka kuşunu krala, kazıcıyı koruyucuya, unicorn'u da kraliçeye veriyorsun. Yanlış bir, e, hayvan seçim bu arada. En başta onu düzeltmen lazım. Sana onu söyleyebilirim. Onun haricinde bir ziyaret et diyelim. Bir tık aktiflik az gibi. Yani işçilerin çalışıyor ama zaten on on beş gün sürdüğü için bir işçi köy binası on altılarda normal olaraktan işçileri doldurup oyuna da girmemiş olabilirsin. Bir tık daha aktif olursan senin için güzel olur. Onun haricinde hero'ların birazcık düşük kalmış. Hero'larını basabilirsin. Ağır savunma namına bir tane cehennem kulesi kalmış. Ona çekiç veya kitap verebilirsin. Bu arada senin en büyük eksiklerinden bir tanesi de daha seken top ve çoklu okçu kulesini almamışsın. Bir an önce dört tane okçu ve dört tane topçu basarsan senin için güzel olur. Şu seken topları ve çoklu okçu kuleleri cidden orduya en çok hasar veren savunmalardan bir tanesi. Onları bir an önce alıp maxlamanı öneriyorum. Başka da diyecek bir şey yok. Duvarlarda iyi kötü basmışsın. Buraya da bakmaya gerek yok ya.
E, işte günlük yükseltmelerini yapabilirsin. bin dokuz yüz beş alt S V diye bir ismi varmış arkadaşımızın YouTube'da. yüz yirmi dört seviye Kılıç Ejder adında köy binası on bir bir hesap. Bu arada Şampiyon Ligi'ne çıkmış, gayet güzel. Kupa kasmadan gelen bütün taşları almışsın toplamda. Yani üç bin iki yüz elli taş geliyor, kristalden iki yüz elli. Onun haricinde ustadan bin, şampiyondan iki bin, gayet güzel o taşları almışsın bedavadan. Bu arada bin iki yüz elli kupada da eğer düşük seviyede arkadaşlarımız varsa bunu da söyleyeyim. bin iki yüz elli kupada Gümüş Ligi'nde dört yüz elli taş da veriyor, onu da söylemiş olalım yani. Bayağı kupa kasmadan taş veriyorlar bedavaya, güzel. Kazanan savaş yıldızın gayet güzel. Kasmaya devam et, böyle hiç düşük kalmamış yani, çok iyi kasmışsın. Profilinde bir düşük buz golemini gördüm. Onu da basarsan bir iki seviye versen güzel olabilir. Onun haricinde büyülerin de gayet güzel. Yani hesabını beğendim. Arka planda almışsın. Onun haricinde ama şu işte etkinliklerden gelen, gerçi alabilirsin ya, iyi kötü bir kostümün olsun. Kostüm alma diyecektim de zaten bayağı bir etkinlik geldiği için açını kapatırsın diye düşünüyorum. Ee, Max'tan mısın abi, sen neye bekliyorsun? Şu düşük kalan, ha, yeni gelen köy binası on bire geçtiğinde yeni gelen savunmaları daha yeni basıyorsun. Bu kötü bir yanlış bu arada. Şu yeni gelen savunmaları en başta diğerleriyle eşitlemen lazım. Onlar geride kalırsa hem kötü duruyor hem de savunmada çok iş yapmıyor yani. Bunları en sonda yapman, yapmaman lazım. Sen en sonda yapmışsın. Yani bu bir tık kötü olmuş. Köy binası on iki on üçe geçince bunları kesinlikle yapma. Yani Max'ın onları da çok fazla bekleme gerek yok. Köy binasını basarken onlar da yükseltmeye devam etse güzel olabilir. E, bir yandan belediye basarken de şu iki üç seviye kalan kral kraliçeni de basabilirsin. Onu da sana söylemiş olayım. Fazla bekleme yani, bu kadar maxlanmayı bekleme. Oyuna yetişemezsin, sana söyleyeyim. Bu arada altın bilet çekilişimize de katılabilirsiniz. Discord sunucumuzda bir adet altın bilet çekilişi var. Onu da sizlere söylemiş olalım. Her neyse. Yan köyün bayağı bir geride kalmış bu arada. Yani burayı da maxlamaya uğraşmışsın. Bütün hepsini beş seviye yapmışsın. Belediyeyi basacaksın. Yani burada hiç maxlanmaya odaklanma. altıncı iş için neler gerekiyorsa yap. Bir kere direkt inşaatçı binasını dokuzuncu seviyeye at. Yani işte bir tane profilden on sekizinci seviye asker yap. Hero'larını bas ve sadece çoklu havanı bas. altıncı işçiyi aldı. altıncı işçiden sonra zaten burayı çok hızlı bir şekilde kasarsın. Böyle de tavsiyelerimizi vermiş olalım. Evet, Cankaya ile devam ediyoruz. Onur isimli hesap varmış. iki yüz on beş seviye bir köy binası on altı daha geldi. Ee, son tüm zamanların en iyisi beş bin dört yüz, gayet güzel. Kazanan savaş yıldızında ideal ya. Çok kötü değil, çok iyi de değil. Şimdi Kral Kraliçe bitmiş. Şampiyonun bir yedi sekiz seviyesi var. Koruyucunun koruyucu yetmiş beşte mi maxlanıyordu, yetmişte mi onu tam hatırlamıyorum. Ya dokuz seviyesi var ya da on dört. Bir tık geride kalmış şampiyon ve koruyucu. Zaten iki heron kalmış. Kral Kraliçe gayet güzel bir şekilde aradan çıkarmışsın. Geri kalan ikisini de kahraman kitabıdır. Verirsen güzel olur. Tilkiyi dokuza kadar getirmişsin. Onu direkt max'a. Tilki bittikten sonra anka kuşu ve kazıcıyı basabilirsin. Bu arada şampiyona tilki değil de E, pardon kazıcıyı değil de tilkiyi ver. Büyük ihtimalle yükseltmededir diye kazıcıyı vermişsindir diye düşünüyorum. Mantıklı bir düşünce yani. Profile çok bakmaya gerek yok. Zaten gayet güzel yükseltmişsin. Şu hayvan barınağına bakmak istiyorum. Öyle mi yapmış? Hayvan barınağı aynen. Tilkiyi maxlıyorsun, gayet güzel. Tilki maxlandığından itibaren direkt şampiyona veriyorsun. Max bir tilki, yani bayağı güzel. Bu arada sen erken basılma bir hesapsın. Aynı benim şu anki ana hesabım gibi yapmışsın. Duvarları iyi kasmışsın. Bu arada eline sağlık. Sadece ağır savunmaları basmışsın. Şu anda geri kalan işte kral kraliçedir, okçu topçudur, hava savunmasıdır. Onları basıyorsun. Gayet güzel. Sana verebileceğim tavsiyelerden bir tanesi şu. Ee, bir tek X pardon X L'leri diyorum. Cehennem kuleleri kalmış. Şu cehennem kulelerini çekiç kitap ver. Cehennem kuleleri bittikten sonra en başta hava savunmalarını bas. Hava savunmaları cidden bayağı önemli. En sonunda zaten okçu topçu bir de büyücü kulelerini basabilirsin diye söyleyebilirim. Onun haricinde eğer ordu kampı max değilse en başta da ordu kampını basabilirsin. Ki max gibi duruyor aynen, yanlış hatırlamıyorsam max. Arka planda almışsın, altın bilet de alıyorsun. Yani mükemmel bir hesap var, yani mantıklı yapmışsın. Onu da sana söyleyeyim. Hatta şöyle S S alalım, büyük ihtimalle sen kapağımıza girersin. Yani mantıklı yapmışsın erken basmakta. Şimdi de yani oyuna yeni başlayanların yapması gereken de hamleler. Bu okçu toplucu, okçu topçulara çok önem vermeyin. Dörder tanesini basın. Adamın yaptığı gibi çoklu okçu kulelerini, seken toplarını alın. İşin içinden çıkın abicim. Baksana kral kraliçeyi de bitirmiş. Mükemmel bir hesap ya. Yan köyüne bakmaya bile gerek yok yani. Savaş makinesi bitmiş. İşte savunmalar da bitmek üzere, gayet güzel. Helikopteri de basıyor. Burada da günlük yükseltmelerini yaparsın diye söyleyebiliriz. Çok güzel bir hesabım var. Klanda nesin sen? Lider değilsin. Klanımız da çok aktif değil gibi. Eğer gelmek istersen klanımıza da gelebilirsin. Yani davet de ettim bu arada, onu da söyleyeyim. Gelmek istersen gelebilirsin. Lige de alırız. Bizim ligimizde Kristal birdi bu arada, onu da söyleyeyim. Hatta şuradan da göstereyim. Kristal bir ligindeyiz, seni de alabiliriz yani gelmek istersen. Her neyse bir sonraki oyuncuya geçelim. Yabancı bir arkadaşımıza devam ediyoruz. E, bu arada köyümden sonraki ile Efsane Ligi'ne kadar çıkmış, gayet güzel ama kazanılan savaş yıldızın birazcık düşük kalmış. O dikkatimi çekmedi değil. Onun haricinde kelle avcısını da açmamışsın. Kelle avcısını açarsan güzel olabilir. Profilin gayet güzel. Düşük asker pek yok. E, büyülerini de gayet iyi basmışsın. Hero'ları da dengeli gördüm. Şimdi bir bakalım. Köy binası direkt beş yıldız atılmış. Cehennem kuleleri, kartal topu, e, hava somları, hatta X L'leri nerede? X L'leri de bitmiş, bir tanesi kalmış. Onu da basıyor, gayet gayet güzel. Senin yapman gereken şu an şey üç tane hero'nu aynı anda basıp geri kalan iki üç işçinle de okçu topçu basmak olacak. Hero'ların bitmeye yakında köy binası on üçe geçebilirsin. Yani mantıklı bir hesabım var. Mantıklı bir hesabım var. Nasıl bir cümle oldu? Güzel bir hesabım var. Ee, çok da maxlanmayı bekleme bu arada, onu da sana söyleyeyim.
Hero'ların bitmeye yakın köy binası on üçe geç yani. Hava somalarından da bir tanesi kalmış, onu da basıyorsun. Gayet güzel hibrit yapıyorsun. Hibrit de tavsiye ederim. Ee, köy binası on ikide en güçlü ordulardan biridir zaten. Yani köyün e, altıncı işçiyi şu ana kadar alman lazımdı veya çok yakın olman lazımdı. Sen burada çok geride kalmışsın. Ya bir an önce odaklan, büyük ihtimalle fazla hesabın var diye kasmadın. Fazla hesabım yoksa burayı da bir an önce kasman lazım. Çok geride kalmışsın. Onu da söylemiş olalım. Eray doksan doksan birin köyle devam ediyoruz. Daha önce e, bu arkadaşı incelemişiz galiba. Arkadaşının etiketini atmış. Her neyse bakalım. Sorun değil. H L X isimli bir hesap varmış Kristal Ligi'nde. Kristal Ligi'ndesin, hazır köy binası on birleri rahat çıkarsın. Şu ustaya şampiyona çıkıp bedava üç bin taşını da alırsan güzel olur. Yani bildiğin üzere ustada bin taş, şampiyonda iki bin taş geliyor. Onları bedavadan alabilirsin. Kazanılan savaş yıldızın bayağı bir düşük kalmış. Yani bir an önce katılmaya başla. Köy binası on bire yeni geçilmiş bir hesap hissi verdi nedense. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Büyük ihtimalle arkadaşlarla kurduğunuz klandır. Cosby'yi de daha önce incelemiştik gibi. Galiba zaten e, yorum atan arkadaşın hesabıdır diye düşünüyorum. Aynen. Bütün arkadaşlara galiba e, klan kurmuşsunuz. Tamam, kalabilirsiniz eğer bağış atabiliyorsanız. Birbirinize gayet güzel. Onun haricinde e, bu arada köyümden son bire yeni geçmişsin. Evet, geçtiğin gibi de kartal topunu ikinci seviye atmışsın. Gayet güzel. Zaten belediye basıldığında en basılması, en başta basılması gereken binalardan bir tanesi Klan Kalesi ve Kartal Topu'dur. Kartal Topu'na büyük ihtimalle kitap çekiç verdin. Eğer vermediysen çok yanlış bir hata bu arada. Kartal Topu'na gidip de işte normal işçiyle basmayın. Hem gününüzü alır hem de çok fazla maliyetli olduğu için yanlış bir hamle olur. Yeni gelen şu duvarlar var ya yedinci seviye, onlar çok kötü duruyor. Onları bir işte dokuz on seviye gelirsen idealdir diye düşünüyorum. Hem kötü duruyor hem de güçsüz kalıyorlar. Kral, kraliçe, koruyucu aynı anda basmışsın. Gayet güzelsin bu arada da. Sen neden ordu basmadın abi? Bari çıkarken hazırda ordu bulunsun. Direkt girdiğinde yaparsın yani, çıkarken kesinlikle orduyu basmayı unutma. Onun haricinde şu yeni gelen var ya, işte okçu kulesidir, büyücü kulesidir. Bunları da diğerleriyle eşitlersen senin için gayet güzel olur. Başka da diyecek bir şey yok. Bu arada önceliğini e, işte cehennem kulelerine, cehennem kulesinden sonra X L'lere, X L'lere bitince de hava savunmalarına basabilirsin. En sonunda okçu, topçu, işte büyücü kulesi basabilirsin yani. Ordu kamplarını bitirmiş misin? En önemli binalardan bir tanesi ordu kampı. Birini basmışsın. Geri kalan üç tanesi kalıyor. Yani direkt bir an önce bunları bas ki hızlı bir şekilde artı on beş kapasite daha eklensin orduna, yani gayet güzel olur, işine yarar. Yan köyü Saldım çayıra Mevlam kayıra, yani hiç buraya girmeyelim. Son bir arkadaş daha inceleyip videoyu bitirmek istiyorum. Evet, Kesner'la devam ediyoruz. Kendisini tanıyorum zaten. Nader Infans Caner abimiz. Şimdi köy binası on beş bir hesap. Gayet güzel, yüz doksan dört seviye gayet iyi bu arada köy binası on beş için. Efsane Ligi'ne kadar çıkmış. Şu anda da Şampiyon Ligi'nde. Şampiyonda zaten takılabilirsin. Gayet güzel ganimet çıkıyor. Kazanan savaş yıldızın bayağı bir düşük kalmış. Yani klan savaşlarına bir tık daha önem gösterirsen senin için güzel olabilir. Profiline baktığımızda e, düşük bir asker göremedim. Hepsi dengeli bir şekilde, hatta hepsi maxlayıp on beşe geçmişsin yani. Abi sen on beşe yeni geçtin diyeceğim de hero'lar da bitmiş yani, kral kraliçe. altmış beşte max oluyordu e, koruyucu galiba altmış beşte. Eğer altmış beşte ise bir an önce şu koruyucu da basıp aradan çıkarabilirsin. Bütün zaten hayvan barını anı basmışsın, gayet güzel. Zaten basman gerekeni biliyorsundur diye düşünüyorum. Önceliğini anka kuşuna ver. Anka kuşundan sonra kazıcı ve en sonunda buzul morsunu basabilirsin. Zehirli kertenkele yani en sona bırak ama bassan da olur, yani basmasan da olur. Çok da kullanılmıyor. Yani arada bir iyi gidebilir. Ziyaret et diyelim. E, belediye binanı direkt beş yıldız yapmışsın. Hava savunmalarının iki tanesi basmış. İkisi de basılıyor. Gayet güzel. Ağır savunmalar bitmiş. Aynen kaya saçar, monolit, işte X'yi, cehennem kulesi onları basmış. Gayet güzel. Bir tek koruyucuyla şampiyon kalmış galiba. Onları da bir an önce aradan çıkarabilirsin. Şampiyon kırktaydı. Eğer yanlış hatırlamıyorsam koruyucu altmış beş veya yetmiş oluyordu. Onları da direkt bitirip aradan çıkarabilirsin. Orman binicisi ordusu kullanıyor. Gayet mantıklı zaten. Geri kalan işte okçu topları basarken bir yandan da koruyucuyla şampiyonu bitirebilirsin. Duvarları da gayet güzel basmışsın. Böyle de devam et yani, zaten oyunu bilen bir abimizsin. Buradan da kendisine selam olsun diyelim. Yani yan köyde bakmaya gerek yok. Burayı da iyi kasmış. Zaten işte günlük yükseltmelerini yaparsın. O senin toplayıcılar taş madeni bayağı bir düşük kalmış. Onları niye basmadı hiçbir fikrim yok. E, ganimetin azsa eğer bunları basıp çık gibi, en azından bunlar da iyi kötü seviye gelsin. Bu da cidden taş veren güzel bir madenimiz yani. Ben de günlük olarak bu madeni topluyorum. Abi oyuna yeni başlayanlara anlatmış gibi oldum. <laughs> Neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Savaş helikopterlerini basıyor. Gayet güzel yani. Yani çok güzel bir hesap var. Başarılar dilerim ve eve de dön dedim arkadaşlar. Bu da son hesabımız olsun incelediğimiz. Bu videoluk benden bu kadar. Devamı için yirmi dört saatte bu arada yetmiş like atarsanız iki gün içinde köy incelemelerini atacağım. Eğer atamazsanız da gene üç günde bir atmaya devam ederim doksan like gelirse. Her neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın ve bay bay.